Arkadaşlar merhabalar. Bugün on üç Eylül Cumartesi ve ben iddialı bir video başlığıyla karşınıza çıktım. Gerçekten geç kaldım. Bunun ben de farkındayım. Ama bir an önce çalışmalarımı başlatmak ve elimden geleni yapabilmek istiyorum. Dolayısıyla da bu videoyu çekiyorum. Zaten geç kaldım ama vazgeçmedim demiştim video başlığında. Dolayısıyla bundan sonrasında neler yapacağımı ve nasıl bir sistem ortaya koymak istediğimi anlatacağım bu videoda ve kendimi tanıtacağım. Öncelikle ben yaz döneminin önemini bilmesine rağmen iyi geçirememiş olan bir mezun öğrenciyim. Bir mezun olarak geçmiş yıldan herhangi bir temele sahip değilim açıkçası. Çünkü ben geçen sene hiç çalışmadım. Bunun tabii ki çeşitli bir çeşitli sebepleri var ama ben bu videoda bundan bahsetmek istemiyorum. Geçen sene kısacası hiç çalışmadım. Dolayısıyla bu yılda mezun öğrenciyim. Geçen senenin sonucu benim adıma şu şekildeydi. T Y T'de seksen beş yirmi beş net yaptım. otuz dörde altı Türkçe, on beşe beş sosyal, yirmi ikiye üç matematik ve on sekize bir fen. Bu noktada fen konusunda iyi olduğumu düşünebilirsiniz veya Türkçe'de de ortalama bir seviyem olduğuna kanaat getirebilirsiniz. Fakat durum öyle değil. Durum şöyle. Fen de gerçekten bu yıl kolaydı ve ben çoğu soruyu şıkları indirgeyerek, yani eleyerek, sallayarak tutturdum. Aslında bu benim, e, genel deneme fen sonucum değil. Ben bundan daha kötü bir seviyedeyim. Zaten fen konusunda da bu yıl T Y T çalışmalarımı baştan sona yürüterek bitirmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla çok eksik konum var ama sonuç yine de böyle oldu. Bu yine de mutluluk verici tabii ki. E, dolayısıyla T Y T konusunda durumum orta seviye bir öğrenci. Nasılsa ben de öyleyim. A Y T'de de rezalet. on bire bir matematik, dörde üç fizik, beş doğru kimya, dokuza bir de biyoloji. Toplamda on yetmiş beş matematik netim var, on yedi fen netim var yirmi ve yirmi yedi yetmiş beş, e, A Y T netimin genel toplamı. Bu şekildeydi benim için Y K S iki bin yirmi beşin sonucu ve ben bu yıl yüz kırk binden mezuna bırakmış bir öğrenciyim. Bu noktada toparlamam gerektiğinin farkındayım çünkü yazın gerçekten hiç güzel bir çalışma ortaya koyamadım. Zaten bilenler bilir, takip eden, ediyorsanız bundan öncesinde biliyorsunuzdur. Ben yazın T Y T bitiriyorum isimli bir seriye başlamıştım. Fakat şaka değil, bunu sadece üç gün sürdürebildim. Ondan sonrasında da çok az çalıştım ve bunu YouTube'da paylaşmaya e, lüzum bulamadım açıkçası. Dolayısıyla da paylaşmadım. Bundan öncesinde de yine çalışmak konusunda deneyimlerim ve, e, başlangıçlarım oldu ama hiçbirinin geri kalanını getirmek konusunda başarılı olamadım. Bundan sonrasında başarılı olmak için bu videoyu çekiyorum ve bu video bir başlangıç videosu. Yani kısaca yeniden başlıyoruz. Bu süreçte ilk olarak odaklandığım noktalar uyku düzenimi oluşturmak. Çünkü ben yazın çoğu öğrenci gibi uyku düzenimin içinden geçmiş bulunmaktayım. Aslında bir ara gerçekten güzel bir erken kalkma, erken yatma düzenine sahiptim. Fakat onu sonrasında bozdum ve şu an bozuk bir düzen noktasında ilerliyorum. Buna artık bir dur demek istiyorum. Artık Gerçekten böyle erken kalkıp yedi gibi, sekiz gibi en kötü kalkıp on gibi, on bir gibi, hadi on iki gibi yatmak istiyorum. Gecelere kadar kalmak istemiyorum ve erken kalkıp erken başlamak ve yol almak istiyorum. Çalışma rutini oluşturmak ikinci amaç, çünkü dediğim gibi bundan önce de birçok işe başladım ama hiçbirini sürdüremedim. Artık bundan sonrasında bunu sürdürebilmek istiyorum. Daha da geç kalmadan başlayabilmek ve ilerleyişi sürdürmek adına da bu videoyu çekiyorum. Kısaca yeniden başlıyoruz. Peki ne yapacağız? Aslında ben sürecimi dört parçaya böldüm. Bunu kafamda tasarlarken büyük bir keyif aldım. Çünkü benim için gerçekten stratejik ve kaliteli olduğunu düşündüğüm bir sistem oldu. Sizlere de bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk serimiz çalışmayı öğrenmek üzerine olacak. Kameram neden netlemiyor? Her videoda da aynı sorunu çekiyorum. Çok komik oluyor o yüzden. Son iki yüz yetmiş dokuz günümüz kaldı. Dediğim gibi bugün on üç Eylül. Sınavın da olması beklenen günü yirmi Haziran diye hatırlıyorum. Evet, galiba yirmi Haziran'dı. Dolayısıyla aradaki gün iki yüz yetmiş dokuz gün ve ben bugün başlıyorum. Çalışmayı öğrenmek serisi kırk bin, kırk bir gün sürecek. Neden kırk bir gün? kırk bir gün yaklaşık altı hafta, yani bir buçuk ay yapıyor. kırk bir de biraz hani nasıl desem metaforik bir sayı. Öyle mi denir bilemedim de. Hani kırk bir kere maşallah prensibi vardır ya, öyle bir söz vardır ya. Ben biraz oraya atıf yapmak istedim. O yüzden kırk bir olarak düşündüm. Amaç bu süreç boyunca, yani çalışmayı öğrenme serisindeki günlük olarak yaptıklarımı sizlere YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum ve bu süreç kırk bir gün sürecek çalışmayı öğrenmek başlığı altında. Amaç süreç disiplini oluşturmak, sorumluluk duygusunu pekiştirmek, başlamak ve verimi artırarak devamlılığı sağlamak, yani kısaca balık tutmayı öğrenmek olacak. Burada balıkla ilgili bir metafor yaptım. O, o da çok keyifli oldu benim adıma. Şimdi bahsedeceğim. Ee, ikinci aşamamız çalışmayı sürdürmek. Bu da doksan gün sürecek. Ee, çünkü hani yirmi bir günde alışkanlık oluşturulur, doksan günde de hayat tarzı noktasına gelir diye bir söylem var ya. Burada da oraya vurgu yapmak istedim. O yüzden doksan gün, yani toplamda üç ay sürecek bu çalışmayı sürdürmek başlığı. Buradaki amacımız çalışmayı rutinleştirmek, sürdürülebilir ve uygun planlarla ilerleyişi sağlayabilmek, kontrolü ele almak, elimden geleni yapabiliyor olmak. Yani kısaca burada da tuttuğum balığı yiyebiliyor olmak istiyorum. Burada balık tutmayı öğrenmek aslında çalışmayı öğrenmek, nasıl çalışabileceğimi keşfetmek, kendi e, stratejilerimi geliştirmek üzerineydi. Burada da tuttuğum balığı yiyebilmek konusunda kastettiğim öğrendiklerimi kullanabiliyor olmak ve hani soru çözebilir hale gelmek diyeyim. Nasıl anlatabilirim bilemedim ama bence tuttuğum balığı yiyebilmek güzel bir ifade oldu burada. Üçüncü nokta ki çok önemli, sınırları aşmak. Bu ne ya?
Neyse. Sınırları aşmak. Sınırları aşmaktan kastım nedir? Artık kendi potansiyelimi zorlamak, zorlukların üstesinden gelebiliyor olmak ve kendi sınırlarımı aşmak. Yani kendimi iyileştirebilmek, kendimi geliştirebilmekten bahsediyorum bu üçüncü aşamada. Bu da yüz yirmi gün sürecek. yüz yirmi günde dört aylık bir süreç ki dört aylık bir süreçte ciddi manada çalışılabilir. Genelde zaten bu Y K S'yi bitirme noktasında yapılan planlamalar, keza üç dört beş All Star'da da galiba sistem o şekildeydi. altı ay sürüyor. Zaten buraya kadar e, o tarz bir sistem üzerinden ilerliyoruz. Bu üçüncü aşamadan sonra sınava çok az bir süre kalacak ve burada artık konularımızın bitmiş olmasını hedefliyoruz. Amacımız da bu üçüncü aşamada öğrendiğim bilgilerde ustalaşmak, doğru şekilde onları kullanılabilir hale getirmek, öğrenmekten ve çalışmaktan keyif alır hale gelmek, yaptığım işi tutkuyla yapmak, hedefe giden yolda durmadan, yılmadan tabiri caizse koşmak, yani kısaca tuttuğum balığı sindirebilmek. Burada şunu söyleyebilirim. Hani çoğu öğrenci çok çalışıyor, gerçekten çok emek veriyor ama çok az öğrenci başarıya ulaşıyor. Bunun nedeni verim. Kuşkusuz verim ve öğrendiğiniz bilgileri kalıcılaştırmazsanız, yani onları sindiremezseniz başarıya ulaşamayacağınız açık bir şekilde ortada. En azından Y K S için durum bu. Ben de burada oraya vurgu yapmak için tuttuğum balığı sindirebilmek dedim. Yani öğrendiğim bilgileri kullanılabilir hale getirmekten bahsediyorum. Şimdi son düzlükte de süreçten sonuca başlığında ilerleyeceğiz. Kayıt teknik sorunlardan dolayı kapandı. O yüzden son olarak burayı da ele alıp videoyu kapatacağım. Amaç bu süreçten sonuca başlığı altında bildiklerimi bilinçli ve hızlı kullanabiliyor hale gelmek. Yani aslında öğrendiğim, pekiştirdiğim, ustalaştığım bilgileri hızlı bir şekilde kullanabiliyor olmak. Denemelerde e, süremi en doğru şekilde ayarlayıp hız kazanmaktan bahsediyorum. Tüm sürecin hakkını vererek son düzlüğe güçlü girebilmek, bilgimi hız ve stratejiyle birleştirerek sınava hazır hale gelmek, kısaca artık balığı ben avlamıyorum, balık bana geliyor diyerekten videoyu kapatmak istiyorum. Bugün başlıyoruz dediğim gibi. İnşallah herkes için hayırlı bir süreç olur. Herkese kolaylıklar dilerim. Gününüzün kalanı güzel geçsin.